Ama birkaç darbe de geldi.
Futbol holiganları bu kez Karabük'te sahne aldı.
Onu da söylemek lazım.
Kardemir Karabükspor, Vartaş Elazığspor karşılaşmasının bitiş düdüğüyle saha içi karıştı.
Şimdi tekrar futbola dönmek gerekirse son puan durumunu bu iki bittikten sonra bir göz atalım.
Geçen hafta Karabük'te oynanan Karabükspor Multigrup Alanyaspor maçının ardından saldırıya maruz kalan Alanyasporlu futbolcuların yaşadığı saldırının bir benzerini Vartaş Elazığspor takımı yaşadı.
İşte
Maçın ardından sahaya inen Karabüksporlu taraftar maçın hakemi Tolga Özkalfa ve Vartaş Elazığsporlu Tom'a davul tokmağı ile saldırıda bulundu.
giren bir taraftar, arkasından Elazığ sporlu bir futbolcunun ona müdahalesi
Bu saldırı sonrası darbe alan Tom kendisini savunmak isterken yardımcı antrenörler eşliğinde soyunma odasına götürüldü.
ve Elazığ sporlu futbolcuların dışarıya çıkışı. Tom dışarıya doğru bırakılıyor.
Yaşananlar bunlarla da sınırlı kalmazken puan kaybını hazmedemeyen Karabükspor cephesi, soyunma odasına giden futbolcular ve kulüp personelini de darp ederken stadyumdan ayrılan Elazığspor takım otobüsü ve taraftarları taşıyan minibüslerin de camları kırıldı.
Bir kez daha pozisyonu izliyoruz yönetmenimizden. Bir kez daha işte bu an saldırı direkt olarak öyle sanıyorum ki Tolga Özkalfa'ya ve arkasından da bir Elazığ spor futbolcusu, o da Tom, o da o saldırıyı yapan seyirciye doğru saldırıda bulunuyor.
Karabük'te kelimenin tam anlamıyla futbol terörü yaşayan Elazığspor'da bazı futbolcular darp raporu aldığı öğrenilirken, yaşanan tüm bu olaylara Türkiye Futbol Federasyonu'nun nasıl bir yaptırımda bulunacağıysa daha şimdiden merak konusu. Karşılaşmanın ardından saldırıya uğrayan ve mağdur taraf durumunda bulunan Elazığspor'un başta T R T olmak üzere birçok ulusal yayın organında suçluymuş gibi gösterilmesi ise Elazığsporlu taraftarları adeta çileden çıkardı.
Ama birkaç darbe de geldi. Onu da söylemek lazım. Şimdi tekrar futbola dönmek gerekirse son puan durumunu bu bittikten sonra bir göz atalım.
Yaşanan olaylar birçok haber sitesinde Elazığsporlu Tom'un Karabüksporlu bir taraftarı tekme atarak sakatladığı ve taraftarın hastaneye kaldırıldığı şeklinde servis edilirken, bu gelişme ulusal yayın organlarının olayları taraflı bir şekilde aksettirmeye çalıştıklarını ayyuka çıkardı.
İşte giren bir taraftar, arkasından Elazığ sporlu bir futbolcunun ona